Merhaba sevgili veri severler. Bugün Power B I'da veya Power Query'de parametre kullanımını, hatta bu parametrelere tabi fonksiyonların, basit fonksiyonların kullanımını göreceğiz. Fonksiyonlar çok derin bir konu ama biz basit halde işimize yarayacak pratik bir yöntemi göstereceğiz size. Ee, Power B I'mizi açalım, bakalım neler yapabileceğiz. Her zaman kullandığımız Microsoft'un örnek veri tabanlarından yine şu Adventure Works'ün e, müşteri tablosunu alalım. Bunun üstünde parametreleri nasıl kullanacağımızı görelim. Parametreleri e, faydalı bir şekilde kullanmanın yollarını, yöntemlerini çok fazla bu bölümde anlatmayacağım. Daha çok hızlıca parametre nasıl verilir, parametre nasıl bağlanır gibi e, detayları vermeye çalışacağım. Şimdi bu müşteri anahtarı, ismi, soy ismi, hadi bir de e-mail adresini tutalım. Kalabalık olmasın. Şimdi ne var? Customer key first name bu. Bu şurada basit bir filtre atıyoruz. Bu filtreyi ne için atıyoruz? Şurada bir filtrelenen satırlar oluşsun diye atıyoruz. Şurada da filtrelenen satırların on bir bin beş numaradan filtrelendiğini görebiliyoruz. Şimdi gelelim şuradaki parametreleri yönet içinden yeni parametre tanımlamaya. Parametremizin adı müşteri I D olsun. Ben pek Türkçe karakter kullanmayı sevmem. Geçerli değer olarak da on bir bin yedi diyelim. Burada on bir bin beşti. on bir bin yedi olsun. Şimdi biz buraya on bir bin yedi olan değeri bir parametre verdik. Şimdi bu müşteri I D'yi gelip şuradaki şuraya bunun içine yazarsak hata alacağız. Bakın burada aa geldi. Bazen burada tanımlamıyor. Bunu yapmak için şuradaki gelişmiş düzenleyiciyi açıp oradan yazmamız gerekiyor. Süper. Şimdi burada yazarken yine başa alayım. Müşteri, bakın gördünüz mü? Hemen burada çıktı. Şuradan hop kaçırmayalım. Müşteri I D seçelim. Buna bastığımız anda, okeylediğimiz anda şu Customer Key'e göre filtrenin değişmesini bekleyeceğiz. Değişti. Şimdi ne oldu? on bir bin yedi oldu. Onun sonucunu verdi. Şu müşteri I D'ye gelip de siz bunu on derseniz, bir enter'a basarsanız burada on numarayı görürsünüz. Burada gelip de on iki derseniz, hop enter'a basarsanız on iki numarayı görürsünüz. Peki bunun bize ne faydası var? Şöyle bir faydası var. Biz bunu artık modelimize aktaralım.
Aktardık. Bağlantı oluşturdu. Bir satırı getirdi. Bir satır. Nerede bu bir satır? İşte dim customer'ımız geldi. Şuradan seçersek. Evet. on iki numaralı Lauren geldi. Hatta bunu şöyle görelim diye bir tablo üstünde first name, last name, email address diyelim. Şuraya da bunu çekelim. Burada customer key sayı olduğu için özetlenerek geldi. on bir bin iki. Şimdi parametreyi nereden değiştireceğiz? Nasıl yapacağız? Şu veri dönüştürmenin altında parametreleri düzenle diye gördüğünüz gibi müşteri I D parametresi buraya geldi. Bunu gelip de buradan on bir bin beş, on beş yaparsak uygula değişiklikleri dediğimizde gidecek. Bu sefer on bir bin on beşi getirecek. on beş olarak değişti. E şimdi tabii bunun bize faydası ne? Ee, dediğim gibi bunu kullanabileceğiniz birçok yer var. Ancak şu anda nasıl yapıldığı üzerine biraz zaman harcamak istiyorum. Şimdi gelelim başka bir, e, veri dönüştürme diyelim. Tekrar dönelim. Başka tip parametreler nelermiş onları görelim. Artık bu tabloya alıştık diye yeni bir tablo. Yine aynı tabloyu gittim indirdim. Aynı şekilde yine birkaç kolonlu seçtim. Sonra bir tane filtre aldım. Şu anda yine parametre tanımlamaya hazırız. Bu sefer geliyoruz. Parametreleri yönette, yeni parametrede. Bunun adı da şey olsun. Müst, müst I D iki olsun. Hatta müst olsun. Şurada bu arada bu tür olarak muhakkak bununla aynı türü vermek lazım. Ama burada tam sayı diye bir tür olmadığı için herhangi birini seçiyoruz. O sonradan kendisi yakalıyor gördüğünüz gibi. Aslında metin metin gitmekte fayda var. Sayılar karıştırır. Ben sizin yerinizde olsam her şeyi metin yürürüm. Ama şimdilik çalışıyor. Dokunmaya gerek yok. Şimdi bu önerilen değerler seçeneğinde geçen sefer burayı hızlıca geçmiştim. Herhangi bir değer yerine değer listesi diye bir seçenek var. Bunun içine buradan gelip on bir bin üç, on bir bin bir, bin beş, on bir bin niye bir atlıyorum? yedi dediğinizde bu sefer şu üç tane değerden birisini almasını isteyeceğiz. on bir bin üçü de varsayılan değer diye ilk çıkan, hatta o da farklı görünsün, on bir bin beş diyelim. İkincisini seçili getirsin. Şu anda da, e, filtremiz patlamasın diye buraya da bir geçerli değer olarak on bir bin hatta yedi diyelim. Tamam diyelim. Şimdi bu dim customer ikinin altına bu sefer must I D diye bakın gördüğünüz gibi buraya bu geldi. Şimdi şuraya gelelim. Aynı öbüründe yaptığımızı buraya yapalım.
Müst I D ikiyi seçtiğimizde seçili değer on bir bin yedi idi. Şimdi burası on bir bin yedi. Yine bunu kapatıp uygula diyelim. İkinci bir tablomuz gelecek. İkinci tablonun ilişki algılamamıştır umarım. Patlatmasın. Şuraya bir tane tablo atalım. Hemen bu ikinci tablodan yine Customer Key. Customer Key yine özetledi. Toplam yaptı. Şunu alalım şuraya. Şimdi ne oldu? Bu sefer on bir bin yedi diye geldi. Şimdi bunun da bir parametresi var. Bunun da bir parametresi var. Şuradaki veri dönüştürmeden parametreleri düzenle dediğimiz zaman gördüğünüz gibi iki tane oldu. Birincisi bunun. Onu da değiştirelim elimizdeymişken. on sekiz olsun. Bu ikincide ise hop şuradan drop down açıyoruz. on bir bin beş, on bir bin üç bunlardan birini seçebiliyor sadece kullanıcı. <clears throat> Sadece hepsini değil, istediğini değil, <clears throat> özür dilerim, bunlardan birini seçebiliyor. Tamam diyelim. Yine sorgularda güncelleme var diyecek. Ne seçmiştik? Bunun aynısını mı seçtik gidip de? Aha. üç yapalım. Tamam diyelim. Evet, bu üç geldi. Bu da biraz önce değişmişti. Şimdi gidelim bir de bu sefer üçüncü modele bakalım. Onda nasıl yapıyoruz? Evet, yine geldi müşteri tablosu. Bu sefer parametreleri yönetin altından yeni parametre dediğimizde şu üçüncü seçeneği yapacağız. Bu sorgu diyor. Sorgu dediğine şurada liste sorgusu seçin diyor. Liste sorgusu da şu anda burada hiçbir şey seçemez haldeyiz. Öyle bir sorgumuz olmadığı için. Çünkü şurada gördüğünüz gibi bu sorguların aslında bunların her biri bir tablo sorgusu. Şimdi bu sefer e, hep her seferinde e-mail'i alıyordum. Bu sefer e-mail'i değil, şu yearly income'ı aldım. Niye yearly income'ı aldım? Bu arada bunun da bir değerini tam sayıya çevirelim. Böyle karıştırmasın. Çünkü e, bir şeye göre filtreleyeceğimiz için, bir filtrelemede de bir liste yapacağımız için işte customer key'lerin her biri tekil olduğu için listeden, tablodan farklı olmuyor. E, isimler ve soy isimler de oldukça fazla sayıda çıktı. O yüzden şu gelir bazlı e, filtrelemeyi gösterelim bari diye bunu aldım. Şimdi e, ne yapacağız? Bir liste oluşturacağız. Aslında bunların e, şunların distinct halini bir tablo haline getireceğiz. O tabloyu da liste haline getireceğiz. Bunun için şöyle kolay bir yol var. Şurada sağ tuşa basıyorsunuz. Şuradan yeni sorgu olarak ekle diye bir Hop, şuraya yearly income'ı bir liste halinde bize veriyor. Bunu buradan tabloya çevirebilirsiniz. Ama tabii ki zaten liste istediğimiz için bunu yapmanın bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi bunun işareti de farklı. Şimdi şuradakilerin de tabii gelip şuradan şunu da biz adını değiştirelim. Neyse, dursun öyle güzel. Şurada yinelenenleri kaldır dersek hop, burada gördüğünüz gibi şu kadar bir seçime gelmiş oluyoruz. Şimdi bizim bu yearly income dediğimiz bir liste oldu. Geri dönüyoruz şuraya. Nerede bizim? Hı, parametreleri yönet. Yeni parametre. Bu sefer buraya gelir diyelim. Önerilen değerlerde sorguyu seçtiğimizde şurada hop bizim yearly income gelecek. Geçerli değer olarak da ne varmış? otuz bin varmış. otuz bini seçelim. Tamam diyelim. Bu arada şuraya filtre koymadık. Gelelim, bakın buraya gelir diye üçüncü bir parametre yapmış olduk. Şuradan biz on bin filtresini atalım. Şimdi burası on bine filtrelenmiş oldu. Şuraya gelip diğerinde yaptığımız gibi geliri seçtiğimizde gelirin değeri otuz bindi. Şimdi otuz binler filtrelenmiş oldu. Şimdi bu parametreyi değiştirmeyi yine geçelim. Bizim modelimize bir indiriversin. Buraya hemen bir bunu ayarlama yapmadık tabii, çünkü o liste yaptığımız için listeyi nereden alacağım dedi. Customer'ı indirdik ama Customer'ın içinden yearly income tablosunu çektiğimiz için onu sordu. Zor bir soru değildi. Kendini topladıysan bir tane tablo ekleyeceğiz. Evet. Şu dim customer üçü açalım. Yine bunları dizelim. Bu sefer tabii daha çok geldi. Niye daha çok geldi? Çünkü gelir otuz bin olan bir sürü adam var. Peki ne değişti acaba bizim parametrelerde? Parametreleri düzenle. Bir de burada üçüncüsü çıktı gelir diye. Bu da drop down. Buradan yüz bini seçelim. Diğerlerini de seçmedim. Değişiklikleri uygula diyelim.
Hepsini aldı, hepsini değerlendirdi ve yüz bin olanları geri getirmiş oldu. Dolayısıyla şu anda bizim elimizde üç tane parametreyle ya istediğimiz değeri girebileceğimiz, ya kendi yazdığımız birkaç tane değerden seçtirebileceğimiz ya da dinamik bir şekilde tablo içindeki e, değişkenlerden seçtirebileceğimiz üç parametremiz var. Şimdi bir de bu parametreyle ilgili değişik bir kullanım yolu göstermek için tekrar veri dönüştürmeye geçmek istiyorum. Evet, ne yaptım? Gittim bir tane Excel dosyası açtım. Bu Excel dosyası oldukça basit. Adı da Customers olsun dedim. Ve buraya gelip on bir bin iki diye de bir müşteri I D'si yazdım. Sonra geldim bu Excel dosyasına Power B I'den bağlandım. Şu anda on bir bin iki sayfa bir. Şuraya gelelim. on bir bin dört diyelim. Bunu kaydedelim. Dön geri. Yenile de buraya on bir bin dört olarak gelir. Şimdi yapacağımız işlem biraz enteresan. Şu dim customer bildiğiniz gibi bu müşteri I D'ye bağlıydı. Şimdi şu dim customer'ı bir yüklemeyi kaldıralım. Tamam, veri kaybedeceğiz. Önemli değil. Buraya gelip bakın sağ tuş işlev oluştur diye bir seçenek var. İşlev oluştur deyip adını I D çekme diyelim. Parametre olarak da müşteri I D'yi kendi içinde kendisi otomatik aldı. Şimdi bir tane bir fonksiyon geldi buraya, yerleşti. Bu fonksiyonun bize faydası ne? Şöyle, bu sayfa bire gelip on bir bin dört yazan kolonun yanına sütun ekledi. Şurada özel işlev çağır diye bir düğme var. Özel işlev çağır düğmesine bastığımızda yeni sütunun adı çok önemli değil. Şurada I D çekme diye bizim az önce tanımladığımız fonksiyon geliyor. Müşteri I D'de column bir. Bunun adını da düzeltebilirdik. Tamam dediğimizde hop, gördüğünüz gibi bunun yanına şu anda açabileceğimiz bir tablo çıktı. Yukarıdaki customer'ın altında olan her şey, şunu kaldıralım. Ön eki de koymayalım. First name, last name, email address. Tamam dediğimizde gördüğünüz gibi bunlar yanına geldi. Şunu da müşteri I D diyelim.
Şimdi biz bunu yaptık. Bunun bize faydası ne? Biz bu Excel'den gelip de bunu on bir bin sekiz dediğimizde ve kaydettiğimizde geri gelip de burada girişten yenile dediğimizde gidecek on bir bin sekizi alacak. on bir bin sekizi götürüp burada bunun içinden çevirip buraya da bize sonuçları verecek. Ee, güzel yanı şu. İndirelim bunu içeriye. Biraz önceki tablomuz gitti tabii şimdi. Şurası hata verecek. Olsun. Hemen onun yenisini yaparız. Çünkü heyecanlı kısım şimdi geliyor. Şunu diğerlerinde bir değişiklik yok. Şunu kaldır. Şuraya bir tane tablo koy. Bu sefer sayfa birden. Müşteri I D, first name, last name, email address. Yine bu müşteri I D'yi özetledi. Şimdi burada gidip bu Excel'deki değeri on iki yapıp kaydettiğimizde, geri dönüp de yenile dediğimizde bizi şaşırtmayacak şekilde şuraya on bir bin sekiz, on bir bin iki haline gelecek. Gördüğünüz gibi parametreyi buradan değiştirmedik. Parametreyi şuradan gidip de altından değiştirmedik. Gittik Excel'den değiştirdik. on bir bin ikiye göre şuranın güncellenmesini bekliyorum ve güncellendi. Asıl ilginç olansa şu. Bunun altına on bir bin yirmi beş, on bir bin sıfır dört, on bir bin otuz beş bunlar var mıdır bilmiyorum. Yoksa gelmeyecektir zaten. Kaydedelim. Geri gelelim. Bir daha yenile arkadaş diyelim. İşte burada biraz önce tek tek girip de değiştirdiğimiz sonuçların şurada liste halinde hop dört, on iki, yirmi beş ve otuz beş olarak geldiğini göreceğiz. Dolayısıyla bilgisayarımızdaki ya da buluttaki ya da SharePoint klasöründeki herhangi bir Excel'den ya da bir SharePoint listesinden buradaki güncellemeyi değiştirebilir hale gelmiş olduk. Bunun, e, nerelerde kullanılabileceğini artık sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Evet sevgili veri severler, bugün Power B I'da, Power Query'de parametre kullanımını, parametrelerin tiplerini nasıl kullanacağımızı, güncellememizi nasıl etkileyeceğini gördük. E, hatta en son, e, bir fonksiyonla, bir özel fonksiyon, özel işlev yaparak Excel üzerindeki listeyi, e, parametre olarak kullanmayı da gördük.
Ee, Birçok farklı kullanım amacı bulabileceğinden, bulabileceğinizden eminim. Ee, genelde parametreler veri tabanı bağlantılarını ve veri tabanı dosya, veri tabanı isimlerini e, güncellemek için kullanılıyor. Ama siz başka birçok yerde, özellikle başkalarının Excel'lerinin üzerinden veriyi değiştirmek için de kullanabilirsiniz. Biraz dikkatli incelerseniz çok faydalı şeyler çıkaracağınızdan eminim. Hepinize çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.